Kadın hakları mevzu daha evvel zannediyorum buraya ilk geldiğim yıllarda Örsün Müslim'de bir röportajda uzun boylu acizane arz etmeye çalışmıştım. Ben kadına, erkeğe bir vahidin iki yüzü gibi bakıyorum. Bir bütünün farklı iki yanı gibi bakıyorum. Allah Celle Celaluhu yaratırken de zaten öyle yaratmış. Fakat değişik dönemlerde bir yönüyle onun böyle hayata kapalı yaşaması, evine kapanması, hayatın dışında kalması, bir yönüyle de bir kısım tiranların onu tamamen tecrid etmeleri, hayatın içinde aktif bulunmasına engel olmaları yüzünden mahrumiyetler yaşamış. Meseleyi dengeli tutmak, evet onun kendine göre bir yeri var, onun kendine göre bir yeri var, onun yuvası var, bazen çocuklarıyla meşguliyeti var. Ama hayatın içinde olması için hiçbir mani yok, hiçbir mahsur yok. Her şey olabilir. Ne var ki dünya bu realiteyi henüz görmüş değil. Realite planında mesele bir yana bırakılsın, yani zannediyorum düşünmemişler bile. Belki başka zamanda arz ettiğim gibi, yani dünyada kaç tane bayandan genelkurmay başkanı var, kaç tane cumhurbaşkanı var. Geleneksel olarak İngiltere'de Kraliçe Elizabeth var ama işte babasından tevarüs ettiği bir şey. Bu meseleyi bir dünya meselesi haline getirmek lazım. Bir yerde, Brüksel'de mi olur, Washington'da mı olur, efendim burada New York'ta mı olur, nerede olur bilemiyoruz. Avrupa, Afrika Birliği'nde mi olur? Bir yerde mutlaka böyle bir şey yaparak bu realiteyi dünya çapında bir evrensel mesele olarak dinlendirmek lazım. O mevzuda selahiyetli insanları bir araya getirerek dünya çapında tefrik etmeden Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Budist, Şintoist herkesi bir araya getirerek orada ele almak lazım. Yani müfredat programları içine koyarak şuur altı müktesebatın beslenme faslı diyebileceğimiz belli bir yaşa kadar, pedagoglar genelde 0, 5, 7 yaş arası falan diyorlar. Fakat tecrübeler gösteriyor ki yani insanın o şuur altı müktesebatı, yani nöronların doyma işi veya efendim Hipofiz bezi mi, talamus bezi mi, hafıza merkezi mi neyse işte bunlara yükleme işi zannediyorum 15 yaşına kadar devam ediyor. Bu da biz de işte lise çağına gelme şeyine tekabül ediyoruz. O seviyeye geliyor. Müfredat programlarına konarak bunlar bir yönüyle bu insanlara işlemek lazım esasen. Onları da o yaşta kabul ettirmek lazım. Meselenin tabii hale gelmesi ancak öyle olur yani. Sonra dayatmalı olan şeyler tepki alırlar. Reaksiyona maruz kalırlar. Aksini doğururlar o türlü şeyler. Sindirmesi lazım, hazmetmesi lazım, tabiatının bir derinliği haline getirmesi lazım. Yeni, sade ifadeyle içtenleştirmesi lazım. Bunun yolu da eğitimden geçer. Evet, antiparantez, yani sizin arkadaşlarınızın bu mevzuda eğitime eğilmeleri esasen zannediyorum sadece eğitim değil yani. Çok farklı problemleri de halletmenin yoluydu. Belki işte bu türlü mesele herkese kendi konumunu kazandırmanın yolu yine eğitimden geçer. Fakirliğin hakkından gelme eğitimden geçer. Aynı zamanda vifak ve ittifakı sağlama, ihtilaf ve iftirakı önleme yine eğitimden geçer. Aynı zamanda insanları uzlaştırma, barıştırma, el ele kol kola hale getirme yine eğitimden geçer. Yani eğitim önemli bir faktördür ama fakat o eğitimin işte müfredat programıyla donatımının sağlam olması lazım. Ona göre psikologlar, pedagoglar bir araya gelerek bizim dünyamızda kendi inanç kıstaslarımıza göre bir pedagojinin, bir psikolojinin yazıldığı kanaatinde değilim yani. Bu biraz da siyer felsefesi taranarak Enbiya-i İzam'ın hayat seniyeleri, Kur'an-ı Mucizül Beyan, Sünnet-i Sahiha, siyer yeniden bir kere daha gözden geçirilerek bu mevzuda uzmanlaşmış insanlar tarafından esas sağlam bir siyer felsefesi ortaya koymak suretiyle ciddi o mevzuda bir şey yapılmadığı kanaatindeyim ben. Ona göre bunları müfredat programı içine sokarak ilk mektepten itibaren ortaokulda, lisede, o halde belki üniversiteye geldiği zaman, daha sonra kariyer yapmaya geldiği zaman zaten o duygunun, o düşüncenin insanı olacaklar. Evet, yani yine müstesna farklı düşünen insanlar çıkabilir ama fakat büyük çoğunluk eğitim yoluyla o hale getirilebilir. Bu mesele de müfredat programlarına koymakla zannediyorum çözülebilir. Evvela aile fertleri arasında yani beyi veya evladı, çocuğu, babası filan bunlar belli bir seviyede ise diğer şayet onunla beraber aynı şeyleri paylaşmıyorsa, birbirlerini anlamıyorlarsa, yani Hz. Mevlana'nın güzel bir sözü vardır. Aynı dili konuşanlar değil, aynı anlayışı paylaşanlar anlaşabilirler.
Seviyesi o seviyede değilse bir yönüyle hiç bilinmediği şekilde bir hane içinde kast sistemi yaşanır. İnsanların birbirini anlaması, konuştukları şeyleri anlamaları, içine girdikleri konuyu beraber paylaşabilmeleri çok önemli bir mesele. Bir kere bu seviyeden esas kadın haklarına bakmak lazım yani. Bir de toplum içinde aynı şey mesele yani. Bir aileye siz bir molekül nazarıyla bakıyorsanız şayet o biraz daha işte bir insan heyeti gibi, insan anatomisi gibi bir şeydir yani o zaviyeden bakmak lazım. Toplumun fertlerinin de kadın erkek birbiriyle anlaşması lazım. Konuştuklarını anlamaları lazım. İçine girdikleri konuları anlamaları lazım. Onların da belli bir ufukları olmaları lazım. Hatta bu meseleyi farklı bir zaviyeden ele alarak hani bir taraftan böyle dini ilimler, bir taraftan kalbi ve ruhi hayat, bir diğer taraftan da tekvini emirlerin hallac edilmesi, varlık, eşya ve hadiselerin hallac edilmesi, pozitif ilimlerin esas şeyi, malzemesi diyebileceğimiz şeyler. Yani bu alanların bütünü şöyle böyle en azından bir lise seviyesinde bilinmesi lazım. Hepsinin bilinmesi lazım ki toplumun fertleri birbirinin konusunu anlasın. Bir araya geldikleri zaman biri konuşurken diğeri işte öyle bağışlan yine aval aval bakmasın başkasının yüzüne. Bu açıdan herhalde yani bu aile fertlerinin bir parçası bir yerde, bir parçası başka bir yerde, bir parçası düşünce ufku itibariyle birisi çok gerilerde, birisi çok ilerilerde. Orada hiç farkına varmadık şekilde bir hanenin içinde kast sistemi, bir toplumun içinde kast sistemi yaşıyoruz demektir. Bunlar da çok gerilerde kalmış. Eski Mısır'da, Firavunlar döneminde veya Hindistan'dan mı önce zuhur etmiş? Hindistan'da çok eskilerde, Ganj havzasında kalmış şeyler bence. Evet, maalesef şimdilerde onları yaşıyoruz. Sadece recaya bağlı, ümide bağlı, beklentiye bağlı bir şey olabilir. İnsan ümidiyle yaşadığı sürece yaşar yani. Gelecekte, geleceğin aydınları zannediyorum ben, bizim şimdi problem gördüğümüz bu meseleleri giderirler. Kadınlar da beklediklerini bulurlar. Geleceğin aydınları dilerim ben inşallah bu mevzuda tepkiye sebebiyet vermeyecek şekilde her hakkı yerli yerinde böyle değerlendirirler. Kadınların da memnun olabileceği, rahat rahat nefes alabilecekleri, soluklanacakları bir dünya oluşur. Bir sosyal yapı oluşur dünya çapında. İnşallah. Küreselleşen dünyada Yani bunun olması biraz da kolay olabilir yani. Artık bir tuşla dünyanın her tarafına ulaşabiliyorsunuz. Eskiden olduğu gibi bağışlayın atın katırın sırtında değil, bir mesajı bir yerden ulaştırma anında bir şey istediğiniz zaman hemen Hindistan'a, Pakistan'a falan ulaşabiliyorsunuz. Fakat bu meseleyi bir kere bir başlatmak lazım. Biraz da belki mülahazaya bağlı. Bir başlatılırsa, hani şimdi çeyrek asırda belki ancak realize edilebilir diyoruz. Günümüzün teknolojisi, eskilerin ifadesiyle muhabere ve muvasala imkanları, yani bunlar bu meseleyi daha hızlı realize etmede yardımcı olabilirler. Allah'ın izniyle, inayetiyle. Gelecek adına onlar da ümitle bakabilirler. İnşallah umduklarını bulabilirler. Evet, Akif'in dediği gibi doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın kim bilir, belki bugün, belki yarın, belki yarından da yakın.